Merhabalar sevgili izleyiciler. Haftanın ikinci gününden hepinize sevgiler, saygılar. Her zamanki gibi T V sekiz ekranlarına, Duygu ve Yaşam programına hoş geldiniz diyoruz efendim. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Umarım sıkıntılar, dertler, kederler yoktur. Her zaman olduğu gibi programımızla karşınızda olacağız ve bugünkü konuklarımdan bahsetmek istiyorum. İlk konuğum hipnoz uzmanı Doktor Ofelya Cabral. Kendisi bize ilaçsız depresyon tedavisinden bahsedecek. Sonrasında psikolog Alanur Özalp'la obsesif bozukluklar hakkında yaptığımız röportajı izleyeceksiniz. İkinci stüdyo konuğum ise diş hekimi Ayten Can olacak. Ayten Hanım modern diş hekimliğinde zirkonyum ve laminate uygulamalarından bahsedecek. Son olarak da Doktor Lale Yeprem Ozan, ozon terapi hakkında bizlere bilgi verecek efendim. Şimdi ilk konuğum Ofelya Cabral'ı buraya davet ediyorum. Ofelya Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, siz nasılsınız?
Ben nasıl iyi olmam ki sizin gibi bir hanımı görünce? Neler geldi bugün?
Size hediyelerim var bugün.
C D'lerimiz var.
<laughs> Evet.
İki, ikisi de aynı mı peki bunların? Farklı.
Bir, bir tanesi depresyonun son seti, bir tanesi sosyal fobiye son seti. Örnek getirdim.
Buyurun lütfen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayağınızın tozuyla Ankara'lardan geldiniz.
Evet.
Sizinle yaptığımız ikinci programımız. Ben çok keyif alıyorum. Umarım izleyicilerimiz de çok keyif aldılar. Çünkü bu pozitif enerjiniz, acaba bu pozitif enerjinizi ve e, güler yüzlü olmanızı yaptığınız işe mi bağlamalıyız?
Ee, sanırım çünkü işimi çok severek yapıyorum ve çok güzel sonuçlar alıyorum.
Hı hı.
Her gün yüzlerce teşekkür mektubu aldığınızı düşünün. Nasıl hissedersiniz kendinizi?
Ay çok güzel hissediyoruz, hisseder insan.
<laughs> Ben de öyle hissediyorum.
Biz de öyle e-mailler alıyoruz, telefonlar alıyoruz. Tabii ki motive oluyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Yani sizin adınıza da çok sevindim.
Ben de sizin adınıza.
Bugün e, geçen programımızda hipnozu konuşmuştuk.
Evet.
Hipnozun ne olduğuna dair bilgiler vermiştiniz.
Hı hı.
Nerelerde kullanıldığına dair. Şimdi çağımızın hastalığı, rahatsızlığı depresyon.
Depresyon.
Yani depresyonda olmayan bile artık depresyondayım falan diye karşımıza çıkabiliyor. O kadar yaygın ki, o kadar biliniyor ki. Bir de sizden duyalım. Depre- depresyon nedir?
E, depresyon dediğimiz gibi çağımızda çok yaygın ve gittikçe yaygınlaşan bir rahatsızlık. Depresyon, e, kendini kötü hissetme ruh halinin, ki bu kendini kötü hissetme ruh hali fiziksel bazı belirtilerle beraberdir, üç haftadan fazla sürmesi. Nelerdir bu belirtiler depresyonda? E, kişi kendini özellikle sabahları çok yorgun, güne başlamakta çok zorlanır, çok yorgun hisseder. E, günlük işlerini yapmakta isteksizlik, e, kendini içeriye çekme, insanları aramama, arkadaşlar aradığı zaman cevap vermek istememe, çalışmak istememe, iştah değişiklikleri, iştahın artması azalması, uyku değişiklikleri, uykunun artması azalması, dikkatin azalması, dış dünyaya yönelik ilginin, alakanın, dikkatin azalıp iç dünyaya yönelik dikkatin, ilginin, alakanın artması, E, kişinin değersiz hissetmesi, yaşamı boş görmesi, normalde keyif aldığı aktivitelerden keyif almamaya başlaması ve e, yani kendini izole etmesi, içeriye dönmesi, içeriye çekmesi ve bazen intihar duyguları.
Ve asosyalleşmesi. Hı hı.
Çünkü bu değersizlik duyguları, yaşayacağım da ne olacak, yaşam çok boş, e, hiçbir şeyden keyif almıyorum duyguları bazen insanları o noktaya getirebiliyor ve bu bütün e, zihinsel ve fiziksel belirtilerin üç haftadan fazla sürmesi gerekiyor ki adını depresyon koyalım.
Üç haftadan fazla sürüyorsa eğer depresyon diyoruz.
Evet, evet.
Peki hipnozla depresyon tedavisini konuşalım.
Olur. Şimdi depresyon tedavisi ve hipnoz. Hipnoz, hipnoterapi diyelim isterseniz. Çünkü hipnozun terapide kullanılmasına hipnoterapi diyoruz.
Hı hı.
Hipnoterapi yardımcı bir tekniktir. Her türlü psikolojik rahatsızlığın tedavisinde ben yardımcı teknik olarak hipnozu mutlaka kullanırım. Ama hipnoz ana tedavi tekniği değildir. Mesela depresyonda da kullandığımız dört beş teknik vardır depresyon tedavisi için ve bu dört beş teknik birlikte el ele çalıştıkları için kliniğimizde uyguladığımız depresyon tedavisi ve dünyada uygulanan depresyon terapisi, çünkü bizim oturttuğumuz depresyon terapisi Uncommon Knowledge ve Human Givens e, enstitüleri bazlı bir terapi.
Hı hı.
O enstitülerden aldığımız e, eğitimlerle, o enstitüleri baz alarak, o enstitülerin eğitimlerini baz alarak kullandığımız teknikler, dört beş tane değişik tekniği bir arada kullanırız.
Hı hı.
Bu nedenle depresyon tedavisinde başarımız yüzde doksan beştir, sekiz ila on iki seansta ve kalıcıdır sonuçlar. En yüz güldürücü tarafı bu.
Evet.
Depresyon tedavisinde veya herhangi bir psikolojik rahatsızlığın tedavisinde önce farkındalık terapisi kullanılmalıdır. Bu depresyon olabilir, panik atak olabilir, takıntı olabilir, fobiler olabilir. Mutlaka farkındalık dediğimiz hastanın neyi olduğunu, niçin olduğunu ve nasıl çıkacağının farkına vardığı bir farkındalık terapisi birinci basamaktır mutlaka. Konuşma terapisi ikinci basamaktır ki konuşma terapisi her rahatsızlığa göre değişir. De- depresyonda çok fazla konuşma terapisine girmeyiz, çok fazla hastayı soruna odaklamayız. Çünkü hasta zaten sorun odaklıdır.
Evet. Evet.
Daha çok çözüme odaklı terapiler kullanırız.
Hı hı.
E F T, hipnoz, yaşam koçluğu teknikleri hepsini bir arada kullandığımızda e, depresyonda başarı çok yüksek. Şimdi depresyon hakkında çok yanlış bilgiler var.
Tabii. <laughs>
<laughs> Mesela depresyonun genetik olduğu, mesela depresyonun beyin kimyasındaki bozukluktan kaynaklandığı gibi. İsterseniz depresyonun neden olduğunu ben çok kısaca size anlatayım.
Lütfen.
Şimdi hayatımızın bir döneminde bir kayıp yaşarız. Zaten bütün psikolojik rahatsızlıklar Bir kayıp yaşarsınız, bu çevre kaybı olur, iş kaybı olur, eş kaybı olur, para kaybı olur, mevki kaybı olur. Bir kayıp yaşarsınız. Mesela yeni anne olur ve depresyona girer, doğum sonrası depresyon, özgürlük kaybı. Askerden gelir, depresyon yaşar. Çünkü çevre kaybı, belli bir yere adapte olmuştur, özel hayat. Yani her ne zorluk yaşıyorsanız aslında bu bir kayıp duygusudur temelde.
Hı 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 hı.
Bir kayıp duygusu yaşamadan psikolojik rahatsızlık yaşayamazsınız. Depresyonda da hasta bir kayıp duygusu yaşar. Bu kayıp gerçek bir kayıptır ya da kayıp tehdididir.
Evet.
Hasta endişelenmeye başlar. Şimdi burada şöyle bir söz var, İngiliz atasözü. Dünün de endişesi bugünün depresyonudur. Çünkü endişe olmadan depresyon olmaz.
Çok güzel.
Neden? Burada biraz uyku döngüsüne geçeceğim isterseniz. Uyku pek çok bölümden oluşur. üç dört bölümden oluşur. Uykuda R E M uykusu dediğimiz Rapid Eye Movement bölümü normal uykunun, yani göz hareketlerinin çok hızlı olduğu, beynin çok aktif çalıştığı bir uyku cycle'ı, dön-, döngüsü vardır. Bu dönemde beyin çok aktiftir ve bu normal uykunun dörtte biri kadardır.
Hı hı.
Ve uykunun bu dörtte birlik, e, beynin çok aktif olduğu dönemde siz gün içerisinde ifade edemediğiniz duyguları ifade edersiniz. O duyguların nötrleştiği bir bölümdür. Yani aslında uyku e, günlük yaşamınızda diyelim ki patronunuza çok kızdınız, ifade edemediniz. Çok sevindiniz, bir sebeple ifade edemediniz. Çok e, kıskandınız, ifade edemediniz. İfade edemediğiniz duyguları biriktiriyoruz ya, bu duyguların nötrleştiği bir döngüdür uyku. Uykunun çok önemli bir vazifesi vardır.
O zaman pardon sözünüzü kestim, araya girmek istiyorum. O zaman bizim, biz uykumuzda konuşuyorsak konuştuklarımız doğru anlamına mı geliyor?
Gelmiyor tabii ki, çok farklı.
<laughs> İyi o zaman.
Çünkü yani şu anlamda uykunun gerçek hayatta yaşadıklarınızla bir alakası yok. O duyguların nötrleştirilmesiyle alakası var. Siz gerçek hayatta belki iş arkadaşınıza kızdınız, uykuda çocukluğunuzda belki e, ağaç taşlıyor olabilirsiniz.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? O duyguyu ne nötrleştirecekse bilinçaltı onu nötrleştirecek rüyalar getirir size R E M uykusunda.
Hı hı.
Şimdi